Basra Körfezi'nden yola çıkan bir gemi Pakistan ve Hindistan kıyılarını takip ederek Filipinlere ulaşmıştır. Gemi bu yolculuğunda hangi su yollarını kullanmıştır? Basra Körfezi'nden çıkması için Hürmüz Boğazı'nı kullanması gerekiyor. Çünkü Basra Körfezi'nden Hint Okyanusu'na açılmasında bu boğazı kullanması gerekir. O yüzden Magellan, Bering ve Panama Kanalı'nı eleyelim. Panama Kanalı Orta Amerika, Bering Asya ve Amerika'nın en yakın olduğu yerde, Magellan ise Güney Amerika'nın uç kısmında bulunuyordu. Bunun yanında Pakistan ve Hindistan'dan devam ederek yine Endonezya, Malezya gibi ülkelerin olduğu yerden geçmesi gerekiyor Filipinlere ulaşması için. Orada da Malakka Boğazı'nı kullanması gerekiyor. Korint ise Yunanistan'da, alakası olmayan bir yerde. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Coğrafi keşiflerden sonra Batı Avrupa'yı Afrika'nın güneyinden Hint Okyanusu ve çevre limanlarına bağlayan Ümitburnu güzergahının kullanılması ticaret güzergahlarından hangilerinin önemini kaybetmesine yol açmıştır? Özellikle bu alandan dolaşılarak gidilmesi ipek ve baharat yollarının önemini azaltmıştır. Çünkü bu ipek ve baharat deniz yoluyla taşınmaya başlanmıştır. Akdeniz limanları ki Akdeniz limanlarına girmediği için o ipek ve baharat yolları burada son buluyordu. O alana girmediği için Akdeniz limanları da önemini kaybetti. Cebeli Tarık'la Akdeniz'e girdiğimiz için tabii ki bu da önemini kaybetti. Ama Atlas Okyanusu ki oradan dolaştıkları için, orayı kullandıkları için önemini kaybetmeyen bir okyanus olmuştur. O yüzden 1, 2, 3 önemini kaybetti. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki deniz yollarından hangisi insan eliyle açılmıştır? Burada iki önemli ayrım bilmek gerekir. Boğazlar doğal, kanallar ise yapay insan eliyle oluşturulmuştur. Dünyada 4 önemli kanalı sayarsak Panama Kanalı, Süveyş Kanalı, Kiel Kanalı, Korint Kanalı. Bunlar insan eliyle açıldığı için beşeri unsurlar. Ama Bering Boğazı diyoruz. Ümitburnu, Magellan Boğazı diyoruz. Cebeli Tarık Boğazı diyoruz. Hürmüz Boğazı diyoruz. Ki bunlar boğaz olduğu için doğal özellik taşıyor. O yüzden burada Panama Kanalı C şıkkı doğru cevabımız oldu.